Şehitkamil Belediye Başkanlığı tarafından yapımı üstlenilen Öğretmenler Ortaokulu'nun resmi açılış töreni Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Gaziantep Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu ve kent protokolünün katılımıyla gerçekleştirildi.
Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim-öğretim yılı başlangıcında Şehitkamil sınırları içerisindeki devlet okullarında görev yapan tüm öğretmenlere bin beş yüz lira nakdi destek vereceklerini söylemişti. Ancak çok sayıda öğretmen Milli Eğitim Müdürlüğü'ne başvuruda bulundu ve kendilerine sağlanan destekle okul yapılmasını talep ettiler. Olumlu karşılanan talebin ardından Merveşehir Mahallesi sınırları içerisinde yapımına başlanan Şehitkamil Belediyesi Öğretmenler Ortaokulu, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim-öğretim başlangıcı öncesi tamamlanarak hizmete sunuldu. Açılış töreninde konuşan Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin şunları söyledi.
Bütün gücümüzle eğitim şehri Gaziantep yapacağız. Bunu yapabilir miyiz? Yapabilir miyiz? Elimizde Rıdvan Fadıloğlu var. Rıdvan Fadıloğlu'nun ustalık dönemi eğitime inanıyor. Eğitim şehrine inanıyor. Hiç unutmuyorum, rahmetli annesi hastanedeyken yanına gittim. Dedim nasıl bir evlat yetiştirmişsin dedim. Kızım dedi, ben hepsine verdim de alan aldı dedi. Alan aldı. Alan aldı. Kafası Google gibi acayip alıyor, ona kuvvetli bir alkış istiyorum. Alan aldı dedi. O yüzden e, ondan çok şey öğrendim. Belediyecilik zor iş. Bana çok şey öğretti. Şahsım adına, şehrim adına ona çok teşekkür ediyorum. O yüzden eğitim şehri olacaksak önce öğretmenler mutlu olacak. Öğretmen mutsuzsa şehir mutsuz. Öğretmenin mutlu olması için öğretmenin yaşam kalitesinin iyileştirilmesi lazım. kırk bin öğretmenimize bisiklet dağıttık. Bisikletler de yerli ve milli, Gaziantep'te üretiliyor. O bisikletler sizi huzura, mutluluğa, kardeşliğe götürsün.
Açılış töreninde konuşan Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu şu ifadeleri kaydetti.
Ben öncelikle burada bulunan hocalarımızın şahsında tüm öğretmenlerimizin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü yürekten kutluyorum. Bu organizasyonun bu noktaya gelmesinde emeği geçen ben tüm daha önce görev yapmış valilerimiz, şu anda İl Milli Eğitim Müdürümüz, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Demin Müdür Bey'in bahsettiği gibi geçen sene sezon başındaki bir toplantıda bir taahhüdümüz olmuştu. Daha sonra bunu kalıcı bir esere dönüştürelim diye hocalarımızdan gelen talep olunca aslında biz burada ev sahibi değiliz. Ev sahibi olan sizlersiniz. Öğretmenlerimizin birebir kendilerinin cebinden koyarak yaptırdıkları bugün bu okulu açıyoruz. İnşallah bu örnek olur. Bundan sonraki süreçte de öğretmenlerimizin adına bu tür etkinlikleri daha fazla artırırız diyorum.
Açılış töreninde konuşan Gaziantep İl Milli Eğitim Müdürü Yasin Tepe ise şu ifadelere değindi.
Bugün çok özel bir gün.
Bugün Türkiye'de örneği bulunmayan çok güzel bir hediye alacağız. Öğretmenler adına ben Şehitkamil Belediye Başkanım'dan alacağım. Bir okul hediye edecek bize bugün. Açılışını da beraber yapmış olacağız. Ben Sayın Başkanıma böylesi bizim özel günümüzde böylesi güzel bir hediye için kendilerine ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Yine bugün hakikaten başka bir açıdan da güzel. Sayın Bakanım bütün öğretmenlerimize bisiklet hediye etti. O bisikletler için de ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bu sene tabii bir yandan böyle mutluyuz ama biraz da buruğuz, içimiz buruk. Çünkü depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımızla beraber öğretmenlerimiz de vardı. Onlarsız ilk öğretmenler günümüz. Onları da rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyorum. Tekrar günümüz kutlu olsun.
Hayırlı ve uğurlu olsun. Kuvvetli alkışlarınızı.
Ben sizin kadarınızı alayım. Eğitim şehri yapacağız bu memleketi.
Sayın Valimiz, Sayın Kaymakamımız, lütfen oturur musunuz? Merhaba. Sayın Valim şöyle buyurun, şöyle buyurun. Sayın Kaymakam. Başarılar.